Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar balkonun önüne kaçak bir muhabbet kuşu geldi. Onu tutacağım. Haydi inşallah tutarım. Bırakma kendini, bırakma. Arkadaşlar tutacağız. İnşallah arkadaşlar uçacak gibi, uçacak gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşumuz böyle. Arkadaşlar uçtu. Uçtu, geri geldi arkadaşlar. Haydi inşallah kaçıyoruz içeri. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tuttuk arkadaşlar. Muhabbet kuşu böyle. Size bir gösterelim de arkadaşlar. Kiminse gelip alsın arkadaşlar. Ee, ben geri veririm. Tuttum muhabbet kuşunu arkadaşlar. Böyle bir kuş arkadaşlar. Oo, süper maşallah. Dişi böyle arkadaşlar. Süper arkadaşlar ya. Kaçak bir şey. Muhtemelen besleyeceğim arkadaşlar. Süper bir kuş. Böyle dişi. Çok da eski, of, çok pis de eseriyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Güzel bir kuş, sahibi varsa gelip alabilir. Böyle bir kuş arkadaşlar. Arkadaşlar kaçacak. Tamam arkadaşlar, iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.